Bir dakika. Şimdi duyacaklarınız, Uzak Şehir, evreninde taşları tamamen yerinden oynatacak. Hazırsanız, kimsenin beklemediği gerçeklere doğru
Welcome to Dizi Prime. Like and subscribe our channel for more entertainment.
yolculuk başlıyor. Alya kaçıyor, peki buna sebep olan ne? Anne, ne yaptın? Diye haykıran o ses, aslında içinde kopan fırtınaların sadece küçük bir yansımasıydı. Bir kere bağ kurulduktan sonra, istediği kadar haber göndersin, artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmişti. Bu yaşananlar, ona göre sadece haksızlıktı, hem kendi emeğine hem de sevgisine karşı bir haksızlık. Bu sırada kimliği açıklanan kişinin ortaya çıkışı, tüm dengeleri altüst etti. Artık ortada bir oyun yoktu, kimsenin, evcilik dediği mesele çoktan bitmişti. Açık bir şekilde ihanet vardı, hem de en ağırından. Bu ihanetin karşılığının bir bedeli olacaktı, bundan kimsenin şüphesi yoktu. Uzak Şehir'in son bölümü ardımızda kaldı ama bıraktığı etki kolay kolay silinmeyecek gibi. Büyük soru herkesin aklında aynıydı, Boran gerçekten hırsının kurbanı olup hapse mi girecek? Demir'de yaşanan devasa kırılma ve Alya ile Cihan'ın yüzlerini güldüren gelişmeler ise işleri daha da ilginç hale getirdi. İpek'in diziden ayrılıp ayrılmayacağı ise ayrı bir merak konusu haline geldi. Bölümün son sahnesi nefesleri kesti. Boran Albora, sünnet töreninde Alya ve Cihan'ın mutluluğunu kabul etmeyen bir halde ortaya çıktı. Ancak onun bu çıkışı, aslında kendi felaketinin başlangıcıydı. Yakalanması, adım adım hapishaneye doğru götürüyordu. Peki gerçekten hapse girecek miydi? Önceki analizlerde söylediğimiz gibi, işin aslı biraz farklıydı. Boran'ın parmaklıkların arkasına girmesi beklenen bir durum değildi. Çünkü dışarıda hala Boran'ı yok etmeye hazır olan Demir ve Nadim Baybars gerçeği vardı. Süleyman Baybars'ın öldürüldüğünü öne sürüp durumu jandarmaya bildirmeleri de bu senaryonun sadece bir parçasıydı. Eğer Boran gerçekten içeri girseydi, hayatta kalması imkansıza yakın olurdu. Bunu bilen Cihan da E C M İ de, her şeye rağmen Boran'ın hapse girmesine izin vermeyeceklerdi. Ve işte o büyük an, Cihan ile E C M ilk kez yüz yüze gelecekti. Tüm yaşananlara rağmen Cihan, Boran'ı korumanın kendisinin sorumluluğu olduğunu hissediyordu. Ne pahasına olursa olsun onu savunacaktı. Ah Cihan, ne iyi yüreğinle başın belaya giriyor, ne de bir türlü sırtını dönüp gidemiyorsun. Onun bu halini anlayanlar belli ki hiç de az değilmiş. Kimin onun gibi düşündüğünü görmek isteyenler, kendini belli